Evet değerli arkadaşlar, bir de üç aylar tabi giriyor. üç aylarla alakalı da şunu söyleyelim. üç ayların yaklaşmasını önemseyelim. Yani bugünden önemseyelim. üç aylar geliyor diye sevinelim. üç aylara özel programlar yapalım. Ne yapabileceğiz bunları düşünelim. Hem şahsi hayatımız için söylüyorum, hem teşkilat olarak bunu söylüyorum. E, tüm il teşkilatlarımız, ilçe teşkilatlarımız, genel merkezlerimiz bu çalışmaları yapsınlar. üç aylarda neler yapabiliriz diye. Haricen bir de herkes şahsi olarak üç aylarda ne yapacağını bir ibadet takvimi çıkarsın kendisine üç aylara ait. Desin ki ben Recep ayında bunları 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 yapacağım. Şaban ayında ben şu ibadetleri daha çok artıracağım. Ramazan ayında da şu ibadetlere daha çok artıracağım diye kendisine bir program çizsin. Bu çok önemli. Yani bu üç ayları sevinçle karşılamamıza ve gerektiği gibi istifade etmemize vesile olur. Şimdiden hazırlayın. En kolayından bir örnek vereyim. Misalen Kur'an-ı Kerim okuması hızlı olan kardeşlerimiz Recep ayında bir hatim, Şaban ayında bir hatim ve Ramazan ayında bir hatim kendilerine hedef koysunlar.